şey. Batık gemiye çok benziyor. Bu ne? O ne abi? O ne? Üstüne geldik mi? Abi bu ne? O kadar benziyordu ki yan yana böyle bir şey. Geri bakayım. Batık gemi. O kadar benziyor ki batık gemiye. Batık geminin ta kendisi. Şurada şey yosunlar var. Uzun uzun kocaman. Bende yem yok. Belki vardır birkaç zaman, yok hiçbir şey. Lan bende yem yok diyorum. Zipt. O sonunda karaya vardık gibi her yer diyorsun. Ah. Beni arkasından itiyor. Ne kadar hızlıyım, Yunus kadar. Ah be. Şurada bir kara parçası var. Ah. Sonunda kara. O sonunda ve of. Kahverengi koyun hemen keseceğim. Gel seni pis eşek. Abo! İki attı. Nasıl ya? Kazma da hasar veremiyor. Hasar veremiyor. Sunucu da sıkıldık ya. Çok zibidi bir sunucu. Hadi nerede? Hadi seni. Oo, koca kafalı domuz. Gel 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 gel. Aa, sen de gel.
Ne? Ne? Şimdi nefes tutacağım. Hmm.
Burada ölmek istiyorum ama bu olarak değil. Nasıl yani diye soruyorsunuz. Göster. Aa! Ya boğulmaşa da ölmek istemiyorum ben. Boğularak ya şey. Ben şurada şey bulayım, nerede? Boğularak. Yunus. Yunus çok lazımsın bana. Yunus, ölüyorum senin yüzünden. Dünyadan çık. Ben oyuncu değilim lan. Ya benim adım Uygarfggg. Neden oyuncu yazıyor? Uygarfggg işte. Ama burada oyuncu yazıyor. Oyun boz. Google Play Store'a da gireyim bakayım bakayım bakayım. Neden bakayım? Sensör diye bakayım. No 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 no. Şu VIP Guard diye bu uygulama var. Ya uygulama dediğim oyun, bir bakacağım. O kullanışlı değilse sileceğim. Geçen yüklemiştim, klasör ekledim. Ay ay. Ah, ay ay. VIP Guard. Böyle başkanı kurtaracağız böyle. O <laughs> tam şu kafasına şöyle. Ha. Hey. Tek. Şu YouTuber'ların oynadığı oyun. Ah be. Ha, nişan alacakmışızdır. Uy. Ne? <laughs> Oh, tam eliyle kurtardı be. Tam eliyle. İlk önce sen. Sonra da senin şu bacaktan sıkak. <laughs> Oo, bu ne? Başkan için koruma kaskı.
Başkan. Başkanım. Ne alaka? Ha, biraz havadan şöyle ya. Başkanım. Hayt be. Başkanı öldürdüm üstüne atlayarak. Tam şöyle bak. Bak bak tam başkanı şey. <laughs> Başkanın kalbine vurduk çantayla ya. Aa, reklam girdi ha ya. Reklamla oyun olmasın ya. Bizi bir de reklamlar. Aa, atladım direkt. Ya git. Şimdi tam senin üstüne atlayacağım. Vuramadan adamı yok ettim.
Game of Sultans oynamayı seviyor musunuz?
Ya bu ne?
Çünkü Game of Sultans ile güzeller güzeli çocuğunuzu yetiştirebilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet edip onlarla birlikte oynayabilirsiniz. Dilediğiniz partner ile
Bu ne lan? Çok kötü oyun.
çocuğunuzla etkileşime geçip onunla oynayabilirsiniz. Kaygılanmadan
Ya atla. Hadi atlayacak şimdi, hadi. Ne? Hani hadi. Of, çok güzel. Ah be, öldük. Ah be. Hadi hadi atla.
Ne değiştirsek? Üstü kötü be. Yok iyi. Biz başkanı değiştirek. Trump'a çok benziyor. Lan Trump'ın da kendisi ya bu. O ne? Aa! Tam poposundan vurdu. Aa, bu ne ya? Artık reklam girmesin. Abi çık bu oyundan ya. Çık çık, reklam bağımlısı. Sileceğiz bu oyunu artık. Çok kötü. İyi de çok reklam giriyor oyun. Ha, uygulamayı da sildik. Ne yapak ya? Sildik uygulamayı. Go go go. Arkadaşlar, videoyu bitirmek. Bugün bayağı oynadık. Videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.